Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli takipçilerimiz, izleyicilerimizle birlikte Vodafone Pay'de iban öğrenme işlemi nasıl yapılır, iban nasıl öğrenilir bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle Vodafone Pay uygulaması var. Bu Vodafone Pay uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ana ekranda bakiye yükle seçeneği gelecektir. Bu bakiye yükle seçeneğine basın. Bakiye yükle seçeneğinden banka hesabı ile yükle seçeneği karşımıza çıkacak. Banka hesabı ile yükle seçeneğine basın. Buradan IBAN'la öğrenme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilir. Tüm bilgileri IBAN öğrenme ile ilgili tüm bilgilere erişim imkanı sağlayabileceğiniz kısım burasıdır. Buradan Vodafone Pay IBAN öğrenme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilir ve bu IBAN sayesinde para transferleri vesaire yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.